Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Ramazan hazırlıklarına başlayacağız. Pandemi çıktığından beri ilk defa pazara gidiyorum ve çok özlemişim. Şimdi sizlerle sebzeleri yıkayıp ayıklamakla başlayacağız. İyi seyirler. Bir orta boydan lahana turşusu yapacaksanız 2 adet limon sıkabilirsiniz ama limonunuz eğer büyükse 1 adet sıkın. Çok ekşi olur. 4 yemek kaşığı sirke, isterseniz elma sirkesi, isterseniz üzüm sirkesi. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı. 4 çay kaşığı tuz ile yumuşamadan ovun. Ne kadar güzel bir su çıktı. Şimdi üstüne yıkamış olduğum limon kabuklarını koyacağım. Bunun için sıktığım. Hem hava almamasını sağlıyor hem de biraz bastırarak o suyu her yere dağılmasını sağlıyor. Evet, şimdi mor soğan turşusu yapacağız. Ben maalesef bir sorundan dolayı videosunu çekemedim. Ama şu an size anlatımlı olarak tarifini vereceğim. Ben 1,5 soğandan kullandım. Orta boy bir kavanoza 1 su bardağı sıcak su, 1 su bardağı sirke, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, biraz karabiber. Eğer hardal tohumunuz varsa o da çok güzel olur. Bunları bir güzel karıştırıp daha sonra soğanları ekliyorum ve bir gün sonra tüketebilirsiniz.
Selam herkese. Şimdi pişirme aşamasına geçtik. Ben kendimce 5 günlük bir yemek planı hazırladım. Bunların içerisinde fırında köfte, ızgara tavuk, kapuska ve bulgur pilavı var. Bunları ben 5 güne yayacağım. Ekstradan bir de ben dün akşam mercimek çorbası ve barbunya pilaki yapmıştım. Tariflerini isterseniz seve seve veririm. Hadi başlayalım. İlk önce sebzelerimi kesmekle başlıyorum. Patatesleri yuvarlak yuvarlak keseceğim. Kabakları da aynı şekilde. Bir tane soğanı köftenin iç harcı için kullanacağım. Diğer soğanı da kapuska için kullanacağım. Seslerle sizi baş başa bırakıyorum. Şöyle birkaç parçaya bölüyorum. İpli makinemden geçiriyorum. Bence çok güzel. Evet, lahanalarımızı çok küçük olmayacak şekilde biraz böyle dişe gelsin. Neredeyse bir parmak kalınlığında doğruyorum. 400 gram kıymam var burada. Bir tane küçük boy soğan soydum. Şimdi biraz baharatlandıracağım. Çok az karabiber, kimyon, Ve kırmızı toz biber koyuyorum. Biraz da burada kendi yaptığım baharat karışımı vardı. Ondan koyuyorum. Bir kaşık da, bir çay kaşığı da tuz koyuyorum. Bir de yarım yumurta koyacağım. Bir tanesi fazla gelecek. Galeta unu veya ekmek koymayacağım ben bu köfteme. Soğanlarım size biraz büyük gelmiş olabilir ama ben rende yapmaktan hiç hoşlanmıyorum. Bundan dolayı da ipli makineden geçirmek zorunda kaldım. Tavukları da 3 parça halinde enlemesine ince bir şekilde kesiyorum. Fileto şeklinde ince doğradığımız tavukların üstüne biraz zeytinyağı koyacağım. Çünkü göğüs kuru bir tavuk. Karabiber, kekik, bir çay kaşığı tuz ve biraz da bal koyacağım. Bal tavuğa çok yakışıyor. Şimdi pişirme aşamalarına geçelim. Kapuska için ilk önce kıymamızı koyuyorum. Şöyle bir yemeklik. Zaten lahanam da gördüğünüz gibi azdı. Soğanlarımız pişti. Ben kapuskaya biraz tarçın koyuyorum. Ve kimyon. Midenin rahatlamasını sağlıyor. Çok az biber salçası. Çok az da domates.
Şimdi pilavımıza başlayalım. Yaklaşık 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. 2 su bardağı da bulgur koyuyorum. Siz aile fertlerine göre ayarlarsınız. Toz zencefil ve zerdeçal. Evet, baharatlarımızla birlikte biraz kavuruyorum. 3 su bardağına yakın suyunu ekliyorum. Pilavımıza 2 kaşık tuz da attık. Şimdi kapağını kapatıyorum. Altını da kısıyorum. Yavaş yavaş pişsin. Şimdi lahanalarımı da yavaş yavaş ekleyeyim. Bunlar biraz erisin, devamını tekrardan atacağım. Pilavımız tane tane olmuş. Şimdi ben kapattım. Sıcaklığıyla eriyecek derecede ince kesilmiş tereyağlarını koyuyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Kendi sıcaklığıyla pişecek. Böylece tereyağının tadı daha güzel geliyor. Biz burada biraz köfte yoğuralım. Evet, tavam iyice ısındı. Bekleyen tavuklarımı şimdi koyuyorum. 12 tane köfte çıktı. Evet, bir kabak aldım, bir patates aldım. Bir tane köfte koyuyorum.
Salça, karabiber, tuz ve nane ile kekik koyduğum bir sos hazırladım. Bunu da üstüne dökeceğim. Pirinçte sarımsak koymuştum. 25 dakika fırına atacağım. Yalnız üstüne şu anda ıslattığım fırın kağıdını örteceğim. Daha sonra kontrol ederek en sonunda üstünü açıp biraz kızartacağım. Fasulye pilakiyi de dün yapmıştım. Şimdi buna sadece biraz maydanoz keseceğim. Ramazan hazırlıklarımız bu kadar. 5 gün için planlamıştım fakat 2 kişi için bir hafta bence yeterli. Sahur ve iftar önerileri için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.